Benim yaşım seksen beş. Şimdi gençler davara gitmiyor. Kimse sağmıyor. Bunun kıymeti biraz davara verin. Biraz davara verin ki bize gençler gider, gençler gider. Böyle kimse kız vermiyor. Çoban dedi. Çoban oldu mu olur mu? He?
Çoban bulamıyor musunuz?
He?
Çoban bulamıyor musunuz?
Ço- çoban yok, gençler yok. İhtiyar da işte ben öldüm seksen beş.
Niye çoban yok amca? Neden gelmiyorlar?
Gelmiyor şimdi çoban çocuklar gelse, çocuklar gelse dedi, aha ben dağda kaldım. E, böyle kız vermiyor kendiye. Maaş şu dört beş veriyor yine çoban yok. Kimse çobanlık yapmıyor ki.
Şimdi gençler bu işi yapmıyorlar. Çünkü deyince biz bu işi yapınca e, dağda kalırız. Yarın işte Malatya'daki mesela şehirdeki bir kız bizi almaz da bile. Zaten almıyorlar da.
Çoban bulamıyorsunuz değil mi?
Çünkü çok çoban bulunmuyor. Çoban işte gelirse dışarıda ya Afgan'da getirecek ya Suriye'de getirecek.
Çoban yok ki.
Bizim buralarda çoban bulunmuyor. Ee, şu an üç bin ile beş bin arası maaş verirler çobanlara.
Ama yok çoban.
Evet, çoban yok şu an burada, çoban yok. Kendilerimiz bakıyoruz hayvanlarımıza. Ee, işte gençler zaten yok. Bile hayvanın sağılması zor oluyor yaylalarda. Ee, artık zaten hayvanlar gittikçe havalar da soğudu. Biz mecbur tekrar yazıya dönmemiz lazım.
Çobanlıkla ilgili yaklaşık on yıldır yani Türkiye genelinde çobanlar, çoban bulmak, çoban çalıştırmak, çobanlarla ilgili çalışmalar yapmak gerçekten zor. Küçükbaş hayvancılıkta da biliyorsunuz çobanlık çok önemli. Ee, genel anlamda yaşları yüksek olan insanlar yıllardır bu hayvancılığı yaptığı için hayvancılığa devam ediyor. Ama bu jenerasyon da yarın bir gün vefat ederse, bu işi bırakırsa genç insanlar bu işlere talep etmiyor. Bizler bir sürü birçok eğitim vermemize, çoban kursları açmamıza rağmen, insanlara yardımcı olmamıza rağmen halen çobanlıkla ilgili sıkıntılar var mı? Evet var, devam ediyor. Hatta üç bin, dört bin, beş bin, yedi bin liraya kadar çobanlara para, para verilmesine rağmen kaliteli, e, işi bilen ve bu işi yapabilecek çoban bulamıyoruz. Dışarıdan getiriyoruz ve dışarıda getirdiğimiz insanların da güvenirliği, çalışma ortamı veya çalışma şeyleri bir bakıyorsunuz ki üç ay sonra, beş ay sonra işi bırakıp gidebiliyor. O yüzden burada en önemlisi şu, çoban çalıştırmayla ilgili, çobanlarla ilgili öncelikli olarak çobanın sosyal hayatı, yayladaki ihtiyaçları, yine evlenmeyle ilgili biliyorsunuz çoban çobana dahi kız vermiyor. Yani bir çoban bir çobana kızını vermiyor. E şimdi o vermeyince zaten başka yerdeki, merkezdeki ikamet eden, köydeki ikamet eden ve başka işlerle uğraşan insanlar da çobana kız vermeyince gençler ne yapıyor? Ondan sonra bir bakıyorsunuz ki çobanlık mesleğine hiçbir zaman tamak göstermiyor ve bu işi yapmıyor. Hatta buraları terk ediyor. Bizler kırsala eğer gerçekten gerek yerel yöneticiler, gerekse merkezi hükümet, gerekse bakanlığımız gerçek anlamda destek verirsek kırsaldaki insanlar burada hayvancılığa, küçükbaşa devam eder. Aksi takdirde bunların ihtiyaçlarını gidermediğimiz takdirde bu işler yavaş yavaş düşecektir ve bu jenerasyon da kaybolduğu zaman hayvancılık yok olma yolunda devam edecektir. O yüzden biz bunu Sayın Bakanımıza da, Genel Başkanımıza da, ilgili bürokratlara da hep anlatıyoruz, her ortamda söylüyoruz.
Yaylada mı? Da yaylada, Fadıl'da. Bu çat. O da hasta mahara. Mahara ne kaldı bu?
Yanlarına git bağırarak. Bağırarak yanlarına git. Bağır.